Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinin muhteşem görüntülerini kanalımda izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntülerle geldim. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yeni görüntülerle yeniden sizlerle olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın.